Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerinde uzun yıllar Maliye Bakanlığı, Başbakan Yardımcılığı gibi üst düzey görevlerde bulunan Mehmet Şimşek, ekonomi yönetiminin düşük faiz politikasını benimsediği bir dönemde Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya geldi. İki isim, geçtiğimiz günlerde Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisi kapasite artış törenine katıldılar ve kurdeleyi birlikte kestiler. Gelişme kulisleri hareketlendirdi. Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin yerine mi geliyor sorusuna yol açtı. Halk T V yazarı Barış Soydan, arka planda yaşananları Ankara'daki kaynaklarına sorduğunu belirttiği yazısında kulislerde böyle bir bilgi ve beklentinin olmadığını söyledi. Erdoğan'ın Şimşek'i yanına alması, bir değişiklikten ziyade karşı tarafa geçmediği, geçmeyeceği yönünde bir mesaj olarak görülüyor, diyen Soydan, şöyle devam etti. Mehmet Şimşek'i Erdoğan'la birlikte gösteren fotoğraftan çıkan başka mesajlar da var. Adalet ve Kalkınma Partisi tabanı enflasyondan rahatsız. Önemli bir kısmı buna başkanlık döneminde uygulanan, Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin sözüyle heterodoks ekonomi politikalarının neden olduğunu biliyor. Erdoğan Mehmet Şimşek'le bu kesime, yeniden seçilirse A K P'nin ilk dönemindeki ekonomi politikalarına dönebileceği mesajı verdi. Binali Yıldırım, Hayati Yazıcı gibi A K P'nin ağır toplarının ekonomi yönetiminde değişiklik istediği yönündeki iddialar ne zamandır konuşuluyor. Mehmet Şimşek'in Erdoğan'la aynı kareye girmesi onlara da bir mesaj. Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan apansız istifa etmesinden bu yana ortada görünmüyor. Ama onun atadığı isimlerin ekonomi yönetiminde etkili olmaya devam ediyor. Mehmet Şimşek'li fotoğraf, Albayrak ve ekibine de mesaj şeklinde konuşarak Erdoğan'ın gizli mesajını deşifre etti.